Merhaba, bugün yirmi birinci yüzyılda değişen kadın ve erkek rollerinden, kadın erkek kimliklerinden bahsedeceğiz. Geleneksellikten postmodernliğe geçerken kadının ve erkeğin birbirleriyle, çevreyle, toplumla olan ilişkilerini ve birbirimizle kurduğumuz ilişkilerdeki farklı roller üzerine konuşacağız. Eskiden daha çok annelerimiz ev hanımı, babalarımız çalışırdı. Yani erkekler kamusal alanda çalışır, kadınlar da daha çok evde üretirlerdi. Cumhuriyet'ten sonra kadınların rollerinin ve kimliklerin yavaş yavaş değişmesiyle, özellikle son yirmi yılda kadınların iş sektöründe çok daha fazla olmaları, kendi emekleriyle, kendi iş güçleriyle, kendi bağımsızlıklarıyla daha farklı bir role geçmeleri sayesinde kadınlar artık ev hanımı olmaktan ve çocuk bakmaktan çıktılar, daha çok dışarıdalar ve çalışıyorlar. Erkekler de dışarıda ve çalışıyorlar. Böyle olunca da ev işlerini paylaşan, değil mi? Hani ev işlerine yardım eden erkek değil, ev işlerini bizimle paylaşan erkekler, e, çeşitli kimlikler, çalışkan arı modeli olan kadınlar, e, prenses erkek olan erkekler gibi farklı tanımlamalarla artık rollerin, kimliklerin değiştiği bir yerden geçiyoruz. Belli bir dönemden geçiyoruz. yirmi birinci yüzyıl. Biz bu dönemin aslında geçiş nesliyiz. Çünkü çoğumuzun annesi ev hanımıydı ama bizler çalışıyoruz. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını da bu vesileyle saygıyla ve rahmetle anıyorum. Çünkü onlar olmasaydı bugün bir hekim olarak burada çalışamazdım, danışan bakamazdım. Kendimi ve benden sonra gelecek nesilleri, çünkü benim de bir kız çocuğum var, onlara örnek olmak konusunda daha başarılı bir anne figürü olamazdım. O yüzden bir kere daha Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkür ederek konuya devam etmek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Neden roller değişti ve bu roller değişirken kadınların kimlikleri, erkeklerin buna uyum sağlamaları, aramızdaki çatışmalar, ev içindeki dengeler, aramızdaki güç savaşları, evlilerin ve özellikle çiftlerin kendi aralarındaki rekabet neden arttı? Biraz bunların üzerinde konuşacağız. Sosyologlara göre kimlikler artık akışkan bir modele geçtiler. Hiçbir şey kimse için sabit, net, tanımlı ve köşeli değil. Bu akışkan modelde kadın ve erkek rolleri de daha akışkan, değişken ve günümüze ve günümüzün şartlarına uyarlanabilir hale geldi. Mesela bu rollerden biri biraz önce söylediğimiz çalışkan arı kadın modeli. Çalışkan arı kadın modeli ne demek? Yani bunlar yeni modern kültürün kendince koyduğu isimler. Burada kadından beklenen şey artık çok fazla. Hem mükemmel bir anne, çalışkan, iş yerinde çok başarılı, Evde ev tertipli, düzenli olacak. Yani hem iyi bir anne olacak, hem iyi bir eş olacak, hem iyi bir çalışan olacak ya da iyi bir işveren olacak. Hem estetik açıdan güzel olacak, zayıf olacak, iyi görünecek. Bu model yani aslında yirmi birinci yüzyılın hem sosyal ağlarla, iletişimle, sosyal medyayla, sosyal medyayla artan sekonder rekabetle birbirimize dayattığımız, hem de farkında olmadan toplumun bize içten içe öğrettiği çalışkan arı kadın modelleri her açıdan her şeye yeten ve bir türlü kendi içinde de kendini takdir edemeyen, hep daha fazlası için uğraşan kadın modeli haline geldi. Aslında kadın figürü içinde bir çelişki barındırıyor. Çünkü hem özgür ama ne kadar özgür olursa o kadar tutsak. O tutsaklığın sebebi de kendimize yüklediğimiz her şeyi yapmak zorundayız. Her şeyi mükemmel yapmak zorundayız mecburiyeti oluyor. O yüzden özgür olduğumuz kadar kendimizi bağımlı olduğumuz bir süper ego figürüyle, yani dışarıdan nasıl algılandığımızla ilgili biraz önce dediğimiz gibi her şeyi mükemmel yapmak zorunda olan bir kadın figürü haline dönüştük. Bugünün kadın figürünün en büyük zorunluluğu bence bu, tırnak içinde söyleyelim, bitmeyen performans zorunluluğu. Bu bitmeyen performansıyla annelik, eşlik, iş, ev düzeni, hepsine yetmek, organize etmekle ilgili çalışırken aslında bundan otuz sene önceki, kırk sene önceki annelerimizden çok daha fazla yük altındayız. Çok daha fazla sorumluluk altındayız. Şimdi kadınlar için dedik, evet, kadınlar için özgürlük sürekli binen yüklerle birlikte bir kaotik duruma geçti. Erkekler için de eskiden koruyan, daha güçlü olan erkek figürü, erkek modeli bugün hem bakım verebilen, aynı zamanda bakım alabilen, kafası karışık erkeklere dönüştüler. Çünkü bu eşitlikçi yaklaşım erkeğin güç nesnesi olmasından çıkıp hangimizin güçlü olduğuyla yarıştığı yerde kafasının karıştığı bir kaosa dönüştü. Günümüzün prenses erkekleri daha çok böyle narsistik incinmelerle kolay e, kırılabilen ama bir yandan pohpohlanmak isteyen, destek görmek isteyen, eşitlikçi yaklaşalım diyen, hesabı bölüşelim diyen erkekler ama başka bir yerden baktığımız zaman da alkışlanmak, destek görmek isteyen, kırılgan narsistik yapıya sahip, görünür olmak, beğenilmek, duygusal emek harcanmak istenen erkekler oldular. Ama kendileri duygusal emek harcamaya gelince daha geride duruyorlar. Bunu da günümüzün erkeklerin, özellikle genç erkeklerin evlenmek istememelerinin de bence önemli bir rolü var. Çünkü bu bir taraftan özgürlük ve alan açılması, yani ilişkilere daha farklı platformlardan, özellikle internet platformlarından çok alan açılması, eskiden ıssız adam sendromu dediğimiz ama şimdi bağlanmaktan korkan, Ve bağlanmayı ve evlenmeyi aslında bir özgürlük kısıtlaması zanneden erkeklerin sayısının artmasının aslında eşittir bu prenses erkek sayısının artmasıyla aynı yönde olduğu konuşuluyor sosyologlar tarafından. Çünkü erkek o ilk baştaki love bombing'le kadını çok yukarı çıkarıyor. Daha sonra kendisine göre o hızlıca narsistik kırılmayla kadını değersizleştiriyor. Gözünde yücelttiği yerden onu sıradanlaştırıyor. Sonra da ortadan kayboluyor ve kendine yine kendini doyuracak, yine kendi egosunu besleyecek başka bir kadın figürü bulmaya gidiyor. Bu erkekler bağlanamıyor ve işte evlenmekte zorlanan genç yetişkinler diyelim. Bir de evlenen ve ilişkili olan prenses erkekler var. Onlar da bir yandan eşitlikçi davrandıklarını söyleyip ama ilişki kendilerine dokunduğu zaman da sınır koyan, kıskanan, kısıtlayan, hem ihmal eden eşlerini hem de işgal eden bir role bürünüyorlar. Ama prenses erkeklerden bahsederken şunu da geçmemek lazım. E, psikanalitik kurama göre sen benim her şeyimsin, bir tanecik oğlumsun diye büyütülen erkeklerde de bu prenses erkeklik imajını görüyoruz. Yani annelerinin biricik oğulları, paşaları büyüdükleri zaman da eşlerinden aynı ilgiyi, özeni almak istiyorlar. Ama ilişki, kadın erkek ilişkisi, karı koca ilişkisi bir akranlık gerektirir, bir eşitlik gerektirir. Burada erkeklerin temel ihtiyacı annelerinden aldıkları sevginin aynısını eşlerinden istemek oluyor. Kendilerine bakılmalarını, ilgilenilmelerini, hatta kendilerine hayran olunmasını isteyen bir ilişki şekli doğuyor. Ve bu ilişkilerde temel olarak istenilen şey şu oluyor. Karı koca arasındaki ilişkide empati yerine acaba benimle ilgileniyor mu, beni ne kadar seviyor, bana ne kadar değer veriyor şeklinde erkeğin eşine öyle bir yaklaşımı oluyor. Burada prensesliği alalım, kadın erkekten ayıralım. Genel anlamda şunu söyleyelim. Bazı kuramcılar diyor ki kadın ne kadar özgürleştikçe, feminist akım ne kadar arttıkça aslında erkek o kadar alıcı hale geldi ve sorumluluklarını kadına bırakıp işte bu prenses erkek rolüne büründü. Ama bunu kadından erkekten gayrı düşündüğümüz zaman insan ilişkilerindeki o alma verme dengesinde ben sınırımı ne kadar ilerletirsem karşı taraf o kadar geriye çekilir. Yani o sınırı ayarlayan aslında ikili ilişkinin dengesidir. Ben bu ilişkide ne kadar ileri gidebilirsem, ne kadar alabilirsem karşı tarafta o kadar kendini dengeler. Yani o yüzden prenses erkeği prenses erkek yapan da o ilişkideki kadın figürüdür. Aynı şekilde prensesliği kadına yükleyelim. Kadın da prenses olursa onu da prenses yapan o ilişkideki erkek figürüdür.
O yüzden hani şimdi prenses erkek deyince çok dikkat çeken bir şey olduğu için ve hani erkeklerin daha özellikle sosyal medyada daha görünür olmak için estetiğe çok daha fazla önem vermeleri, kendilerine botokslar yaptırmaları, plastik cerrahi ameliyatlarında çok daha fazla kadınlarla neredeyse eşit oranda artık ameliyat olmaları falan. Hani bunlar kendi öz bakımlarının artması, aynı şekilde sosyal medyadaki paylaşımlarını gözetmeleri, ne kadar like aldım, ne kadar takipçim var, bu kadar görünür olma arzusu ve dış onaya bağımlı hale gelme de bu prenses erkeklikle çok ilişkili. Ama hepsinin e, ortak noktası aslında kadın olsun erkek olsun bu alma verme dengesinin, ilişkide sınır koymanın ve birbirine anlayışla yaklaşabilmenin ne kadar önemli olduğu ile ilgili. Bir de tabii şöyle bir şey var. Aslında prenses erkekler gider güçlü kadınlarla ilişki kurarlar. Ben o güçlü kadın seviyorum, ben güçlü kadınları beğeniyorum demek. Aslında o alma verme dengesinde prenses erkek alıcı, güçlü kadın da verici rolü üstlendiği için o ilişki dengeli halde durur. Belki sonuca şöyle bağlanabiliriz. İlişkiler artık tamamlanma değil, birlikte gelişme alanı. Kadın artık kurtarılmayı beklemiyor, erkek de kurtarıcı rolü üstlenmeyi istemiyor. Çünkü aslında eşit ilişkiler duygusal emeği birlikte paylaşma rolünü gerektirir. Yani her şeyi birlikte paylaşarak, birlikte anlam kazandığımız ve birlikte yakınlaştığımız ilişki döngüleri kurulabilir. Burada çiftlerin birbirini duyabilmesi ve birbirini anlayabilmesi çok önemlidir. Şimdi videonun başında söylemiştik, bizler aslında geçiş nesliyiz diye. Yani anne babalarımızdan farklı kadın erkek kimliklerimiz, cinsiyet rollerimiz de değişiyor ve bizden bir sonraki nesilde farklı olacak. O yüzden aslında bu bir geçiş süreci. Ve geçiş sürecinde Jung'un dediği gibi her erkeğin içinde bir kadın, her kadının içinde de bir erkek vardır. O yüzden belki de bu ikisini eşitleyebilmek, dengeleyebilmek, birbirine alan açabilmek ve birbirini duyabilmek şu anki ilişkilerin gidebileceği en temel yoldur. Ve gerçek mutluluk bu yoldan gerçekten cesaretle yürüyebilen insanlarda olur. Herkese iyi günler dilerim.